Yaşlı bir adam hayatı boyunca doktor olmak istemiştir. Ancak erken yaşta evlendiği ve aldığı sorumluluklar fazla olduğu için bir türlü hayalini gerçekleştirememiştir. altmış dört yaşına geldiğinde beş yıl üst üste hazırlandığı sınavdan nihayet iyi bir puan alarak istediği tıp fakültesini kazanır ve kayıt yaptırmaya gider. Ancak sırada bekleyen gençlerin hepsi kendisine yol verir ve hocam diye hitap ederler. O yaşta biri tıp fakültesinde kayıt binasındaysa mutlaka hocadır diye düşünürler doğal olarak. Sırada beklerken kendisine çok garip bakışlarla süzen bir öğrenci yanına gelir. Hocam, başkası adına kayıt yaptırıyorsunuz biliyorum. Başkası için değil, kendim için buradayım diye cevaplar altmış dört yaşındaki adam. Genç şaşırır. İyi ama en az altmış yaşında olmalısınız. altmış dört diye cevap alır. Ve genç ses tonunu biraz kısarak, yani beni ya asla yanlış anlamanızı istemem ama tıp fakültesinden mezun olduğunuzda en iyi ihtimalle söylüyorum yetmiş yaşında olacaksınız. Yaşlı adamın verdiği cevap ise ders niteliğinde. Hayallerimin peşinden koşmasam da yetmiş yaşında olacağım. Herkese merhabalar. Bugün sizlere Gerçek Mucize Kendine İnanmaktır adlı kitabı neden okumalısınız? Onu anlatmaya çalışacağım. İsterseniz hızlıca başlayalım. Öncelikle yazarın buna benzer birkaç tane daha kitabı var. Bu kitap için konuştuğumuzda e, temel aldığı nokta kendine inanma becerisi. Zaten birçok farklı kitapta ve kaynakta da kendine inanmak aslında hayatın ve başarının sırrı olarak nitelendiriliyor. Bu noktada kitabın aslında bize e, kendine inanmanın bir süreç olduğunu ve bu süreçte başımıza birçok olumlu olumsuz şey gelebileceğini gösteriyor. Buradan isterseniz size aldığım notlardan çok kısaca değinmeye çalışayım. Öncelikle kitapta anlatılan konulardan bir tanesi kendine inanma sürecinde aslında çok fazla olumsuzluklarla karşılaşacağımızın farkında olmak. Çünkü hayatınızda birçok sizi negatif etkileyen, aşağı çekmeye çalışan insanlar olacaktır. Bunlar bazen aileniz olabilir, arkadaşlarınız olabilir veya iş yerindekiler olabilir. Birçok kişi olabilir. Fakat kimin olduğu çok önemli değil. Önemli olan şey bu kişilerin farkına varıp daha sonra da bunlardan etkilenmemeyi başarabilmek. Bunlardan etkilenmemek çok kolay, hemen başarılabilecek bir konu değil tabii ki. Fakat farkında olmak birinci adım. Kimlerin sizi negatif ve olumsuz etkilediğinin farkına varırsanız daha sonrasında bu kişilerin sizi etkileme miktarını azaltabilirsiniz. Kitap aynı zamanda şükretmenin de önemine vurguluyor. Çünkü elimizdeki e, imkanların neler olduğunun farkına varmak ve onlarla mutlu olabilmek önemli bir meziyet. Kitap aslında içerisinde dediğim gibi birçok konuyu barındırıyor. Kitabın gelişime açık diyebileceğim tek yönü aslında bunların bir sıralı olmaması ve çok karışık konular arasında geçişlerin çok ani oluşu. Burada insan birazcık e, kafası karışıyor aslında. Kitapta birçok özlü söz de yer alıyor. Bunlardan bir tanesi beni gerçekten çok e, etkiledi. Bunu sizle paylaşmak istiyorum. Hayat varılacak bir istasyon değildir. Bir yolculuk biçimidir ve değişim esastır. Bu söz kesinlikle çok doğru bir söz. Çünkü hayatımızda biz hep bir e, hedef belirlerken bir nokta belirliyoruz. Ve yaşamı da bu noktaya odaklamaya çalışıyoruz. Örneğin bir araba almak, iyi bir pozisyonda iş bulmak ya da bir okulu bitirmek olabilir. Fakat hayat sadece o noktaya ulaşmak için çabalamak değildir. Hayat ondan sonra gelecek noktalarla da bütünleşik yaşayabilmektir. Ve bu noktada da şunu aslında sonuna eklediği değişim esastır kelimesi de aslında her gün yepyeni kendimize hedefler belirlemek zorunda olduğumuzu ve sürekli kendimizi güncellemek, değişmek zorunda olduğumuzu anlatıyor. Bu da çok doğru çünkü zaten günümüz çağında herkes farkında ki çok hızlı bir devinim var. Bizler teknolojiye ayak uydurmak için sürekli bir koşturmaca halindeyiz. Yaşamı devam ettirebilmek için yeni iş kollarına başvurmak zorundayız. Yani en temelde değişimin hayatın bir parçası olduğunu unutmamak kesinlikle çok önemli. Kitabı okumaya karar vermeden önce son olarak şunu söylemek isterim. Kitap İslami e, bilgi birikiminin üzerine birazcık yazılmış ve e, ağırlıklı İslami e, öğretiler içerisinde barındırıyor. Bunu da göz önünde bulundurmanızı tavsiye ediyorum. E, bugün sizlere Gerçek Mucize Kendine İnanmaktır adlı kitabı neden okumalısınız onu anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bununla birlikte eğer bir sonraki okuyacağım kitapla ilgili beni yönlendirmek ve bana yardımcı olmak istiyorsanız yorumlarda görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Onları okumaktan mutluluk duyarım. Herkese çok teşekkür ederim. İyi okumalar.